Selam. Güno ya da iyi akşamlar ya da işte her neyse. Nasılsınız? Ben ortayım. <laughs> Çünkü börek sivilcelerim çıkmaya başladı. Ama bakınız, dün akşam kar yağdı. Ve bu yüzden çok mutluyum. Yani çok tutmuş diyemeyiz ama ben bence okeyim yani. Gördünüz mü bilmiyorum bu arada. Gözüküyor muydu? Şöyle göstereyim. <laughs> Neyse. Ya bence hiç fena değil. Buna şükür. Ya hayatımda ilk defa kar yağışını gördüm. O yüzden bayağı mutluyum. <laughs> Neyse, şu an saat 9 herhalde. Bilmiyorum saati. <sighs> Böyle. Spor yapmak istiyorum ama regliyken spor yapmak çok acı verici bir şey gerçekten. Bu videoda böyle günümü çekeceğim büyük ihtimalle. Ya da bilmiyorum yani bir şeyler yaparız artık. <laughs> Günlük vlog gibi bir şey yani, çok bir şey yapmıyorum. Evde duruyorum sadece çünkü hava çok soğuk, dışarı çıkamıyorum. Ama okeyiz buna bence. Sabah enerjik olamıyorum pek ama öğlene akşama doğru bayağı bir şey olduğumu göreceksiniz. Yani bu kadar. <laughs> Bay bay. <laughs> Kar hani wow. Belki birazdan dışarı çıkarım. Çünkü bayağı güzel. Ama çok soğuk. Ama olsun, çok güzel. Böyle. Kar var. Ama çok az var. Böyle dışarı çıkayım dedim. Şimdi eve gidiyorum. Bu kadardı macera. Tipim çok komik. Saat şu an böyle. Ve ben Sims için CC indiriyorum. Ondan sonra Sims oynayacağım. Çok eğlenceli yani. <laughs> Böyle. Şimdi yaklaşık 2,5 saatlik Sims oynayışından sonra kendimi yatağa atabildim artık. Yani hem sarıyor hem de birazcık fazla sarıyor. Gereğinden fazla. <laughs> 2,5 saat bazılarına az gelebilir bu arada. Benim için bayağı fazla. Neyse. Böyle yani. Ders çalışıyorum birazdan. İlk önce birazdan yemek yiyeceğiz. Ondan sonra ders çalışacağım.
O kadar. <laughs> Belki saçımı boyarım. Kızıl renk boya aldım. Öyle yani, bu kadar diyeceklerim. İşte bu evi yapmaya çalışıyorum şu anda. Şu an sadece şu ağaçların şu yarısını falan bitirdim ama o kadar zor bir şey ki sadece şuraları yapmak bile. Yani öldüm öldüm dirildim. Şöyle arka bahçesi falan da bu şekilde. Bunu yapmaya çalışacağım kendim. Bakacağız <laughs> yapabilecek miyim bilmiyorum. <laughs> Böyle yani. Bu aralar böyle videolar seyretmeyi bayağı seviyorum. Yani bayağı bayağı seviyorum. Ve bu tarz videolar çeken birçok insana abone oldum. Burada ben. Merhaba. Yani siz eğer böyle videolar seviyorsanız abone olduğum insanları siz de isterseniz paylaşabilirim. Ya da direkt YouTube'umu atarım. Burada bu manzara hiç güzel değil biliyorum. <laughs> Neyse. Böyle yani. Hoşuma gidiyor. Mesela bunun adı böyle Leah Megan diye geçiyor. Bunu seviyorum bayağı yani. Ayrıca bayağı uzun da oluyor vlogları. Ve ben de böyle videolar izlemeyi sevdiğim için çekmek de istedim. Yani umarım başarılı olurum. Bu benim ilk videom bildiğiniz üzere. Bilmiyorum, çok bilmiyorum yani. Pek bilmiyorum. <laughs> Ama bakacağız artık. Öyle yani. 19.13 şu anda. Cilt bakımı yapacağım. Yüzümü yıkadım. Çift başıma temizlik yaptım. Sesim niye böyle? <clears throat> Ben cidden YouTuber olmazmış. Gerçekten olmaz. YouTube. Başka video atmayacağım. Sizin iyiliğiniz için başka hiçbir video atmayacağım. <sighs> Neyse. Öyle yani cilt bakımı yaptıktan sonra hani yaparken de onu beraber çekerim. Ne yaparım bilmiyorum. Ders çalışırım büyük ihtimal. Aynen. Ya ama hiç çalışmak istemiyorum. Ve hiç çalışacağımı da bilmiyorum. Yani o kadar strese soktu ki beni bu olaylar falan. Dertleşme köşesi. <laughs> Yani böyle neyse. <laughs> Bakımımı yaptım. Şu an cildim böyle gözüküyor. Bu arada saçım içinde sadece şunu sıkıyorum. Bir de en sevdiğim yağ olarak bunu kullanıyorum, saç yağı. İkinci sevdiğim yağ da bu, kesinlikle asla abartılmıyor ama kesinlikle abartılması gereken bir ürün. Şu, şöyle göstereyim. Marjinal markası sanıyorum ki. Argan <clears throat> ve keratinli bir yağ. Gerçekten çok iyi bence. Saçı çok güzel yapıyor. Kabarıklığını alıyor falan. Kabarık saçlar için benim gibi, ki benimkisi biraz indi bile ama yine de hala istediğim hemşire değil. Güzel bir ürün.
Bu kadar. <laughs> Selam. Şimdi saat 9, tam 9. Ne göstereceğim birazdan. Ve ben ne yapmadım? Ders çalışmadım. Asla. Hiçbir şey yapmadım. Yani saat 11. Ama evdeki herkes tavuk olduğu için herkes uyudu. O yüzden sessiz konuşuyorum. Yani ben de uyuyacağım birazdan. Ben de tavuğum birazcık. Öyle yani. Bu kadar. Bugün bu kadardı. Belki yarın sabah da birazcık çekerim. Ondan sonra da keserim ya da burada keserim, bilmiyorum. Hiçbir yer olmaz. <laughs> Yani bu kadar da. Görüşürüz. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Aynen kanka. Bu kadardı. Bay bay.